Sinema tarihinin en ikonik serilerinden biri için hayranlar nefesini tutmuş bekliyor. Geleceğe Dönüş 4 gerçek olabilir mi? Geleceğe Dönüş 4 hakkında bilmeniz gerekenler bu videoda. 1985 yılında vizyona giren Geleceğe Dönüş serisi, sinema tarihinde zamana meydan okuyan yapımlar arasında yerini aldı. Marty McFly ve Doc Brown'un zamanda ileri ve geri yaptığı maceralar, milyonlarca izleyicinin hafızasında silinmez izler bıraktı. Üçleme, hikayesini tamamlamış olmasına rağmen, yıllar geçtikçe bir dördüncü film beklentisi oluşmaya başladı. Hayranlar, teknolojinin ve sinemanın geldiği noktada bu evrenin yeniden canlandırılabileceğini düşünüyor. Zaman zaman sosyal medyada çıkan haberler ve fan yapımı içerikler bu ilgiyi daha da canlı tutuyor. Ancak işin yaratıcıları, bu beklentilere hiç sıcak bakmadı. Yönetmen Robert Zemeckis, Geleceğe Dönüş 4'ün asla yapılmayacağını defalarca açıkladı. Senarist Bob Gale de, hikayenin tamamlandığını ve devam ettirilmesinin serinin ruhuna zarar vereceğini belirtti. Üstelik Michael J. Fox'un sağlık durumu da yeniden bir araya gelmelerini imkansız kılıyor. Bunun yerine Broadway müzikali ve animasyon projeleri gibi alternatif üretimlerle evreni yaşatmayı tercih ediyorlar. Peki ama sizce, bu efsane farklı bir oyuncu kadrosuyla yeniden yorumlanmalı mı? Yeni nesil bir Marty McFly ve modern bir Doc Brown izlemek ister miydiniz? Yoksa bu tür yapımlar bir kez mi dokunulmalı ve nostaljinin temiz sayfası korunmalı mı? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın, tartışalım. Unutmayın, klasiklerin gücünü koruması bazen dokunmamakla mümkündür. Ve en net bilgiyle bitirelim, Geleceğe Dönüş 4 filmi için şu an hiçbir resmi plan veya onay bulunmamaktadır.